Kurum ve kuruluşlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Karayolu Güvenliği Yüksek Kurulu. Eskiden Başbakanın başkanlığında toplanırdı. Yılda bir kez toplanır. Şimdi Cumhurbaşkanı veya Cumhurbaşkanı Yardımcısı başkanlığında toplanır. Karayolu Güvenliği Yüksek Kurulu'na Adalet, Maliye, İçişleri, Milli Eğitim, Sağlık, Ulaştırma, Orman ve Su İşleri, Çevre ve Şehircilik Bakanı, Karayolları Genel Müdürü, Köy İşleri Koordinasyon Genel Müdürü, Emniyet Genel Müdürü ve Jandarma Genel Komutanı katılır arkadaşlar. Karayolu Trafik Güvenlik Kurulu var. 3 ayda bir toplanır. İllerde ise valinin başkanlığında bir komisyon toplanır. İl Trafik Komisyonu. O ilde bulunan bakanlıkların en yüksek temsilcileri, il müdürleri katılır. Milli Eğitim İl Müdürü, Ulaştırma İl Müdürü, Sağlık İl Müdürü gibi. Yine 3 kişi daha katılır. O ilin belediye başkanı, o ilde bulunan Şoförler, Otomobilciler Derneği Başkanı ve o ilde bulunan üniversitenin rektörü katılır arkadaşlar. Bunların da görüşleri alınır. O ildeki trafikle ilgili bütün sorunları çözmeye çalışırlar. İlçede ise ilçe trafik komisyonu en büyük mülki amir kim? Kaymakam. Kaymakamın başkanlığında toplanır ve buraya yine bu bakanlıkların Adalet, Maliye, İçişleri, Ulaştırma, Orman ve Su İşleri gibi bakanlıkların ilçedeki en büyük temsilcileri kimler bunlar? İlçe müdürleri katılır. Ayrıca ilçenin belediye başkanı, ilçede bulunan Şoförler Otomobilciler Derneği Başkanı, Meslek Yüksekokulu'nun müdürü katılır. İlçedeki trafikle ilgili bütün sorunları çözmeye çalışırlar. Tek bir fark var. Alınan kararlar valinin onayından sonra yürürlüğe girer. Kaza olduğunda, kaza nedir? Maddi hasarlı, yaralanmalı, ölümlü olaylara kaza diyoruz. İki sürücü arasında hasar tespit tutanağını düzenleyerek yolu trafiğe açar. Yaralanma varsa, ölüm varsa asla delil karartmadan trafik polisini çağırıyoruz. Trafik polisi geldi, artık hasar tespit tutanağını kim düzenleyecek? Trafik polisi düzenleyecek, alkol muayenesi yapar. Her ikisine de yaralı olanı bir an evvel sağlık kuruluşuna gönderirken evet diğer şahsı karakola götürür. Oradan haber beklenir. Eğer sorun yok, tamam taburcu oldu denirse evet serbest bırakılır gider. Aksi takdirde savcılığa havale edilir. Bakın sonrasında dava nerede görülüyor? Adalet Bakanlığı'nda görülüyor. Onun için Adalet Bakanlığı var.
Maliye neden var? Şimdi bir ceza kesildi. Bu cezayı nereye ödeyeceksiniz? Maliyenin gişelerine veya anlaşmalı olduğu bankaların gişesine ödeyeceksiniz. Hemen burada şunu unutmayacağız. Evet, 15 gün içerisinde bu cezayı öderseniz %25 indirimli ödersiniz. Yani 10 bin lira bir ceza kesildiyse 7500 lira olarak ödersiniz. Ancak bir ay geçerse her geçen ay için %5 gecikme zammı ödersiniz. Yani 10 bin liraydı, bir dahaki aya 10.500 lira ödersiniz. Sonra cezanın da faizi cezası, yani ertesi aya kalınca %5 daha üzerine koyarken o kesilen cezanın faizinin de üzerine konuluyor. Yani 11.050 lira olarak ödersiniz. Ve bu böylece katlanıp gidiyor ancak kesilen cezanın faizi cezanın iki katını geçmeyecek diye bir kural var. Bu da arkadaşlar, ceza 10.000 lira kesildi. İki katı ceza faizi 20.000 lira, toplam 30.000 lirada donuyor ve siz onu ödüyorsunuz. Ancak 15 gün öncesinde ödeyin ve 7500 lira olarak ödeyin. Niye 30.000 lira ödeyeceksiniz, değil mi? İçişleri Bakanlığı var. Trafik ne yapar arkadaşlar? Akan ve duran trafiği yönlendirir. Kaza olduğunda hasar tespit tutanağını düzenler bizzat kendisi. Araçlarda bulunması gereken alet edevatları ve koruma tertibatlarının kullanılıp kullanılmadığını kontrol eder. Alkol muayeneleri yapar. Kaza olduğunda kazazedenin bir an evvel hastaneye, acil kuruluşa yük gitmesini sağlar. Olay mahallinde emniyet tedbirleri alır, hırsızlık veya kavga olmasın amaçlı. Ve yine ölen varsa, yaralanan varsa ailesine bilgi verir. Araçların tescillerini de yapar. Araç sahibi kimdir denildiğinde eski adıyla ruhsat, yeni adıyla tescil belgesinde kimin adı yazıyorsa araç sahibi odur. Ve araç sahibine ayrıca tescil belgesinin yanında bir de plaka verir. Jandarma var. Yine jandarmada bütün bu biraz önce saydığımız hareketleri kendi sorumluluğu alanında olan bölgelerde yapar. Yani trafiği, akan ve duran trafiği yönlendirir, ceza keser. Evet, ceza kesen kuruluşlardan bir tanesi yine Ulaştırma Bakanlığı da ceza keser. Karayolları Genel Müdürlüğü de ceza kesebilir. Belediyeler ne yapar? Sorumlu olduğu belediye sınırları içerisinde yolların yapılmasından, onarılmasından, levhaların dikilmesinden, korunmasından, yolların bakımından, evet, ışıklandırılmasından sorumlu belediye.
Evet, nüfus işleri neden var arkadaşlar? Eskiden sürücü belgesini nereden alıyorduk? Trafikten alıyorduk. Şimdi artık nüfus işlerinden alıyoruz. Milli Eğitim, bu kursların açılışına ruhsat veren ve denetleyen kuruluş Milli Eğitim arkadaşlar. Okullarda zorunlu trafik dersleri koyarak öğrencilerin bilinçlenmesini sağlıyor. Bir de okul öncesine trafik eğitim parkları yaparak akülü araçlarla araç kullanırken zevkle, eğlenceyle bir taraftan da levhaların anlamlarını, çizgilerin anlamlarını, ışıkların anlamlarını öğrenmiş oluyorlar. Adayların sınavlarını yapıyor. Gerek teorik, yazılı, gerekse direksiyon sınavlarını yapıyor. Başarı gösterenlere başarı belgesi veriyor. Ve kursları denetliyor. İşte kurs açık mı, hoca gelmiş mi, öğrenciler devam ediyor mu diye. Evet, Sağlık Bakanlığı neden var arkadaşlar? Sağlık Bakanlığı da yeteri kadar donanımlı, tıbbi malzemelerle donanımlı ambulans bulundurmak. Ulaştırma Bakanlığı neden var? Genel olarak şehirler arası ve uluslararası taşımacılıklarda Ulaştırma Bakanlığı daha çok ilgilenir. Tabii trafiğin görevleri saklı kalmak kaydıyla yükleme kapasiteleri, taşıma kapasitelerini kontrol eder. Mesleki belgelerini kontrol eder. Yani SRC belgesi. 5 tane SRC belgesi var arkadaşlar. SRC 1 uluslararası yolcu taşımacılığı, SRC 2 yurt içinde yolcu taşımacılığı, SRC 3 uluslararası yük ve kargo taşımacılığı, SRC 4 yurt içinde yük ve kargo taşımacılığı ve SRC 5 ise tehlikeli madde taşımacılığı yapanlar almak mecburiyetinde. Evet, Ulaştırma Bakanlığı bunları durdurarak kontrol eder. Bir de yükleme kapasitelerinin üzerinde bir yük varsa, eğer şüphelenirse tartılır ve kapasitenin üzerinde yüklemişse o yük orada indirtilir arkadaşlar. Cezası da tabii kesilir. Muayene istasyonlarının açılışına ruhsat veren ve denetleyen kuruluş Ulaştırma Bakanlığı. Hususi araçlarda arkadaşlar 2 yılda bir muayeneye götürüyoruz. Ticari araçlarda her yıl, lastik tekerlekli traktör, yani bildiğimiz tarımda kullandığımız traktör ise 3 yılda bir muayeneye tabi tutuluyor. Şöyle bir şey çıkabiliyor soru arkadaşlar. Diyor ki motosiklet ne kadar süre içerisinde muayeneye götürülür? O da bir hususi araç değil mi? O da 2 yılda. Orada adeta aracımız check-up'tan geçiyor.
Yani lastiklerin diş derinliğinden tutun, elektrik aksamından ve ışıklandırmasından, bütün fren ayarlarından hepsi tek tek elden geçiriliyor. İyi ki var yani. Yoksa vatandaş aracına binecek, belki hiç bakmadan kullanacak, araçtan kaynaklanan kazalara da neden olmuş olacak. Orman ve su işleri neden var? Orman yollarında yol yapılırken arkadaşlar Orman Bakanlığı'na mutlaka danıştırılır ve onlarla koordineli işler yapılır. Çünkü her ağaç kesilmez. Hangi ağaçlar yaşlı, hangilerini kesmek gerekiyor? Vahşi hayvan nereden geçebilir? Bunu kim bilir? Orman Bakanlığı bilir ve kavşaklar nerelerde yapılacak? Buna göre koordineli çalışmaları gerekmektedir. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, evet, şehircilik planlama arkadaşlar. Planlama yaparken trafiği de dikkate alarak yapılır ve çevre nedir? İnsanın etkilediği ve insanın etkilendiği ortama çevre diyoruz. Atıklar, ev atıkları, kimyasal atıklar, tıbbi atıklar, bunları ayrı ayrı koyalım. Biz etkiliyoruz. Nasıl yapıyoruz? Arkadaşlar lütfen çöplerimizi süzerek poşetlere koyalım. Süzmeden bütün atıkları birlikte birleştiriyorlar ve sonra bunu damlata damlata çöp konteynerine atıyorlar. Çöp konteynerinde sıcağı gören atıklar ne yapıyor? Bakteri ürüyor burada ve sonra araç konteynerine koyarken yerlere saçılıyor. Bakın buraya kadar biz etkiledik. Sonra tozla karışan bu bakteriler rüzgarla ağzımızdan burnumuzdan giriyor. Ondan sonra da bir bakıyorsunuz karın ağrısı, boğaz ağrısı ve herkes hastanede bir salgın. İşte bakın biz etkilendik. Lütfen çöplerimizi süzelim. Hatta geri dönüşüm olduğu için ne yapacağız? Kartonlarımızı, pet şişelerimizi, cam şişelerimizi ayrı bir poşete koyalım lütfen. Çünkü onu geri dönüşüme kazandıran bazı şahıslar görüyor, şişeyi oradan alacağım diye poşeti yırtıyor ve saçılıyor. Onun için ayrı koyarsak iyi olur. Zaten belediyeler de bu konuda hassas davranıyorlar. Biz de yardımcı olalım. Emisyon kontrolü dediğimiz bir kontrol var. Bunu da Çevre Bakanlığı'na vermişler. Egzoza bir alet takarak elektronik olarak ölçülüyor ve çıkması gerekenden fazla eğer dışarıya salınım varsa onları kontrol altına alıyorlar.
Karayolları Genel Müdürlüğü neden var? Karayolları Genel Müdürlüğü arkadaşlar şehirler arası yollarda, yolların bakımından, onarılmasından, ışıklandırılmasından, levhaların dikilmesinden, korunmasından Karayolları Genel Müdürlüğü sorumlu. Bütün gördüğünüz o levhaların belirli bir standardı var arkadaşlar. Bu standardı Karayolları Genel Müdürlüğü tespit eder. Köy İşleri Koordinasyon Genel Müdürlüğü var arkadaşlar. Bu da köy yollarında ehil hayvan nereden geçer, köy yollarında kavşaklar nereye yapılacak, Köy İşleri Koordinasyon Genel Müdürlüğü de mevcut.